Videoyu başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Of. Abi kafalarımı <laughs> almışsın.
Nasıl? Abi ben senin kafanla demir pişirdim. Kafanla demir. Kafa...
Kafamla demir pişiriyor.
Kömürsüzlükten.
Of.
Abi kömür yok, kafanla demir pişirdim.
Aha kafalarıma bak. Senin kafan nerede?
Benim kafam burada.
Verir misin? Takacağım onu. Diğer kafayı kaybettim, bari bunu takayım.
Bunu kaybetme, döverim.
Oh yeah. Mehmet'in kafası.
Oha çok yakıştı lan senin skin.
Iıı, civ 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 civ. Tabii ki de ben kendi kafalarımı alsam.
Benim kafamı versene.
Niye abi?
Şuraya yapıştıracağım.
Abi dursun.
Şey, Berkay senin şimdi zırhın yok ya.
Abi ver benim.
He.
Benim zırhı sana vereyim mi? Gel vereyim.
Diamond yaptın değil mi? Namus.
Gel gel.
Versene benim kafayı.
Hayır.
Abi benim kafayı atsana.
Abi ama çok yakıştı bana. Dursa ne olur.
Abi atar mısın?
Al lan al. Diamond yaptın değil mi sen?
Ya bir gel.
Allahsız. Abi bundan sonra kömür olarak da kafamı kullanacağız.
Tamam. Zaten öyle kullanıyorum.
Of. Adam diamond set çekmiş ya.
Bitirdin mi seti?
Abi bize de bir yapsan. Ha? Zahmet olmaz.
Fazladan yok ki, kalmadı ya.
Abi git bul ya.
Abi adam emir verdi, git bul diyor.
Al. Bir de iron kılıç attım al.
Sağ ol. Dilenciye sadaka veriyor ya.
<laughs>
Kullanılmış. Kullanılmış şeyleri. Abi evde en çok benim kafam var değil mi?
Ben bir homemade şey.
Evet. Çünkü en çok sana sinir oluyor.
Abi şeker kamışı var mı?
Bende var.
Var bende.
Böyle kitaplık yapabilecek kadar.
Hayır. Tabii ki de.
Hayır.
Mehmet kafana kafana geçeceğim. Kafana kafana. Kapını aç.
Sakin ol bro.
Çat. Herobrine beni içeri ışınladı.
Işınlayabiliyor mu?
Hayır. <laughs> Duvarı kırıp da girdim. Mehmet.
Efendim.
Bak sana bir şey vereceğim. Sen niye gülüyorsun?
Kafayı koy öyle git.
Sen niye gülüyorsun abi?
Sen niye gülüyorsun?
<laughs>
Kafayı koy öyle git.
Ben bunun kafasını aldım bak dedim. Kendini görünce mal gibi kaldı. Çok hoş diyor böyle baktı. Sadece baktı. Başka bir şey yapmadı. <laughs> Anlıyor musun?
PvP açık olsa ölürdün yalnız, biliyor musun?
Oo ne dedi ne dedi. <laughs>
PvP açık olsa ben seni sikmiştim amına.
Tabi.
Ah, ben bir DS çekeyim kendime ya.
Oğlum PvP açık olsa biz bu server'a girmezdik zaten.
Niye lan?
Oğlum PvP açık server oynayamıyoruz ya. Geçen de adminler bize saldırdı ya faksiyonsuzken.
Ah.
Abi çok sıkıcı server o zaman.
Abi ya ben birileriyle savaşmak istiyorum. Admin de olsa yani.
Aynen.
Geçen ne güzel adminlerle savaşıyorduk. Gebertmiştim bir tanesini Kaan'la. Var ya ben Mehmet'e bağırıyorum. Mehmet gel diyorum. TP at diyorum. Bu evde ne yapıyorsa artık düt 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 diye böyle. Düt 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 düt. Biz orada savaştık.
Bu arada giriş çok güzel olmuş diyeceğim de bu crafting table'la buraya furnace kim koydu?
<laughs> Şey.
Ben diyorum abi burası giriş olacak, buraya bir şey koymayın. Adamları illa koyacağım diyor.
Ama üzerlerinde kafa var bak <laughs> dikkat edecek.
<laughs> Tamam tamam da kaldır abi şunları.
Ama bak üstünde kafa. Aa havada kaldı kafalar. Bırak abi bırak, kutsal kafalar. <laughs>
Uçan kafalar.
Kafalar artık şey farklı farklı gelmeye başladı. Uçanı, zıçanı falan.
Size bir şey diyeceğim. Acilen şey yapmamız lazım.
Osman.
Hayır hayır şey ya. Kitaplık.
Hayır diyor adam.
Kitaplık yapmamız lazım.
Abi adam direkt hayır hayır diyor ya.
Ne ya abi?
Abi 30 levelim var abi.
Olsun.
30 levelim var lan. 30 levelim var.
Tamam Osman.
Bunlar boşa gitmesin.
Ölürsen, ölürsen, ölürsen.
İşte
İnşallah ölür, inşallah ölür, inşallah gebersin. Pislik adi.
bir de beddua ediyor bak ya.
Abi o da ama
Kardeşim inşallah 30 leveli basarsın en çok.
Adamsın lan.
bak sırf ibneliğine dedim biliyor musun?
Evet.
Bak bak.
Ama beddua da etmedim yani.
Sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim bak. Tek kelimeyle adamsın. İki kelimeyle adamın dibisin. 4 3 kelimeyle adamın son iki harfisin. Tamam mı?
Biliyordum böyle diyeceğini, biliyor musun?
Ama gerçi 4 kelime oldu lan o. Dur neyse.
Malsın abi sen.
Ya abi çıkar mısın şuradan? Bura benim salonum.
Diamond ver.
Bunu görüyor musun?
Berkay.
Sokayım.
Berkay.
Söyle.
Bir diamond'a ne veriyorsun?
Kafa. Emerald vereyim mi?
Hiç komik değil.
Ama önceden gülmüştün diğer bölümde.
Evet. Aa evine gözümün önünde koydu bunu var ya, sana bakıyordum bunu koydu.
İşte. I'm watching. Fuck you. Fuck you Herobrine.
Kapını aç.
Allah.
Everyone.
Çıkamıyorum.
Because. Ne diyorsun?
Kilitli kaldım.
Çık git lan.
Teşekkürler.
I want to play game ya. Oğlum şu kafanı ver işte takayım ya.
Abi hayır.
Ben kafa takmayı seviyorum ama bu seride.
Doğa. Kafama kafa atıyorum. <laughs>
Birader sen benim kıza yavşamışsın. Ha?
Yalnız o birader değil birader.
Aa, Gamze çıkmış.
Daha yavşayacak mı evet ona.
<laughs>
Şu an ben serverda değilim, fark ettiniz mi?
Ne yapak yani?
Sen diyene kadar fark etmemiştim ama çıkmışsın hemen.
Yani.
Birader birader olduğunu söyleyinceye kadar her şey iyiydi. <laughs> Abi ben yıllarca kandırılmışım ya. Gidiyorum ben. Of, ağlamak istiyorum şu an. Abi şu an aynı bug oluyor ya. Server'a giremiyorum. Ama sohbet var, duracak böyle. Videoyu kapamayacağım. Abi Emir'le video çekmek daha güzel gibi geldi bana sence?
Bana da Çağatay oturuyor abi.
Sağ olun arkadaşlar ya. Vallahi size tanıştığıma memnun oldum ben de yani. İyi ki tanışmışız.
Şu an 2,5 gün falan oluyor.
Yani.
Yok, geçen gece tanıştık desek aslında.
Evet. Abi dün gece tanıştık.
Evet, bir gün oldu aslında.
Hani biz geceyi gündüz gündüzü gece yaptığımız için.
Girdim. Abi bugün 6'da uyandım ya. Yani 6'da uyanmak. Oh, bu kapıyı Mehmet içeride kaldım. Kafanı da alıyorum.
Abi.
Ya abi ama güzel bak şu kapı.
Abi lava falan düşüyorsun. Koy şunu ya.
Ya oğlum bir daha koyar da Herobrine. Tam ikinciyi koyarsa takacağım, tamam mı?
Tamam.
Tam sözünü aldım. <laughs> Benim bir sürü kafam var. <laughs> İstemediğim kadar. Al kitap da koymuş yine. Yalnız ben
Adam kafasıyla hava atıyor ya.
<laughs> kitap chest'i yaptım, haberiniz olsun.
Yalnız
Kitapları bana verin. Pete.
kitap çesi derken
Herobrine kitap bırakıyor ya kardeş.
bak bana bırakmış bir tane. Written Look. Bana aşk mektubu bırakmış. Dur ne yazıyor? Seni öldüreceğim. Böyle aşk mektubunu var ya.
Ama sevgiden öldürecek.
Adam seni öldüreceğim.
Oha. Ha yukarı gitmişim. Ben de dedim aşağı kata sen ne yaptın? Give me my...
Oha.
Bura kimin odası?
Oha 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 oha. 19 tane kemiğim var.
Onlar kafa dokunma. Oha çok yakıştı.
F5'e bas, senin skinle karıştı böyle. Şey oldu. Kafana bandaj takmış gibi oldu. Ninja ben.
<laughs> Ninja ben.
Ya oğlum.
Oha, yap bir daha.
Bak.
Yapayım mı? Ah.
Bak ninja ben.
Oha harbiden.
Aa kulağım var Mehmet, kulak var. Mehmet kulak var. Daha dur bir tak bir tak bir tak bir. Tak bir çabuk tak.
Oğlan bir gidin şuradan, oyuncak etti bize.
Mehmet kulak var.
Aynen. <laughs>
Kafanı
Evet, kulağım varsa yani şimdi.
Abi hepimiz aynı kafayı giyelim mi?
benim kafayı.
Kafayı mı yediniz?
Tüm server benim kafayı giyiyormuş düşünsene.
Vallahi yeter şu an. 9 kişiyiz çünkü.
2 dur bende 6-7 tane var. Şimdi serverda kaç kişi var? 3 6 9.
9.
Ben takmasam 8. Birkaç kafa bıraksın da Herobrine. Tüm server'a dağıtalım benim kafayı. Kafa dağıtılır.
Lan bu bana gene bırakmış bir şeydir. Ya abi iki tane oldu ya.
<laughs> Kafa dağıtılır.
Bundan Before yazıyor. Bunda ne yazıyor?
Biz kafayı dağıtalım kanka.
Lan birinde seni öldüreceğim diyor. Bu son anlarım falan diyor ötekinde de.
Before is was dead. Hep aynı şey diyor amına koyayım. Burada ne diyor?
Yok, ötekinde farklı bir şey demiş.
Was last what I save. Was last... Oha anlamadım. Bunu ben bile çözemedim hala. İngilizce biliyorum diye geçiniyorum da. Aa var ya İngilizcem benim iyi ama yine de. Ah.
Benim de normal işte.
Abi ben artık dışarıda deli gibi koşacağım. İskelet seni yumrukla öldüreceğim gel. Hadi ya.
Abi eskiden yemekler fazla diye chest'e koyardım, şimdi
Yemek yok falan. Bende 30 tane falan et vardı ya.
yemek yok. Server lag'a girdi şu an.
Evet. Biriniz faction'ı alsın diyor ya. Bebeği alalım mı?
Abi bende şu an şey var. Buna yer açamayız ama.
Açmam abi. Kendi yerinde kalsın.
Yani. Abi burada uçan kafalar var. Girişte. Abi kafalar uçuyor.
He aynen aynen. Ben altlarındaki
Berkay senin kafalar uçuyor.
Evet abi. Kutsal kafa onlar. Şey yeni çıktı. Hani bu oyunlarda şey olur ya, düşman gelişir.
Abi ben de şu an
Bölüm 1 işte kılıçlı bebeler. Bölüm 2 baltalı bebeler gibi.
bende 50, 57 tane bombi var. Mushroom'u dönüştüreceğim. Yanıma yemek alacağım. Çok zeki bir insanım.
Abi spam guard.
Mushroom'un altına taş mı koyuyorduk?
Spam guard diye beni attı ya. Uf, bir adama bir şey yazdırmıyorlar. Al işte.
Mushroom'un altına ne koyuyorduk?
Yarak. Kafa. Ama bundan sonra yarak.
<laughs> Mushroom'un altına ne koyuyorduk? <laughs> Lan ismi aklıma geldi.
Kafa.
Kafa değil abi şey.
4.
Kova mıydı neydi o?
Abi kova vurmaktan ciğerim soğuk.
Tamam. Şimdi işte tamam. Mehmet usulca cam açıksa oradan atlar mısın?
Kapalı.
O zaman kendini parmakla.
Yemek isteyen var mı?
Server lag'a girdi şu an.
Kendini parmakla Mehmet.
Yok lagda değil. Yemek isteyen var mı?
Kafam.
Kafan gelsin yemek vermek.
Abi alt kata inemiyorum şu an.
Lag yok şu an.
Abi cidden ama
Alt kata iniş bozuldu.
bütün server'a kafamı dağıtma gibi bir planım var. Sizce de güzel olmaz mı? Şifremi yazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar fark ettiyseniz pek bir şey yapamıyorum ben yani ortalıkta gezinip bir şeyler yapmaktan başka da. Zaten bunu biz muhabbeti için çekiyoruz biraz da. Bir de bunlar bana diamond bulmuyor.
Böyle bir zorunluluğumuz mu var ya?
Evet abi.
Git kendi diamond'ı kendin bul ya.
Ama sen daha iyi buluyorsun abi. Sende yetenek var.
Teşekkür ederim. İltifat ediyorsun.
Şimdi git bana diamond bul.
Ya o değil de kapılarınıza niye kilit koyuyorsunuz? Ben kendi kapıma kilit koyuyor muyum?
<laughs> Bilmem. Dur açacağım şimdi gelin.
Ya seninkine değil, ben Mehmet'in evine girmek istiyorum. Hatta ikinizinkine de girmek istiyorum.
Abi kır yanını geçiyor.
Tamam bekle. Kır yanıma geç.
Aynen ya. Kır yana geç. Kır yana geç abi.
Ah iyi. İlk seninkini kırıyor. Ben hemen kilidi kırabilirim. Abi kırdı benim kilidi. Bu da havada uçuyor.
Sugar cane var mı başka?
Abi sugar cane'leri
Abi mushroom neyin üstüne koyuluyordu ya?
şunları koysana şu şeylere.
Abi tahtadan bir şey yapılıyor diye kova gibi. Neydi lan ona da? Fail harbi diyorum fail ismini hatırlamıyoruz ya.
Abi. Abi ne diyorsun sen ya?
Abi mushroom'u nereye koyuyorduk?
La kafanın üstüne.
Abi şey.
Ha.
Karanlık bir yere dirtin üstüne abi. Şu, gel kilidini kır, ben kırdım.
Abi tabak gibi bir şeydi ya.
Ha, onun için şey lazım ya. Nedir onun adı?
Abi yapayım sana ama ismini hatırlamıyorum. Yapayım sana ama.
Clay lazım, clay. Clay lazım.
Ama büyüteceğim. Ağaç yapacağım mushroom'u.
Al al.
Ha, onu yapmak galiba imkansız.
Al abi.
Ne yaptın?
Nasıl imkansız lan?
Ha, o başka ya. Uf.
O başka.
Aman be.
Yalnız burayı ele geçirirlerse ben çok üzülürüm ya.
Aynen abi. O zaman yine server değiştiririz. Adminler gelmezse yeneriz ya.
Abi bak şuraya baksana.
Aynen.
Bir bende güzel bir item var. Sizde ne var?
Ne?
Bir bende güzel item var. Bak Diamond bir bende var. Sizde ne var?
Bende de diamond var.
Demir.
Ben daha
E abi
Şu an
yapmadım.
diamond bul diyoruz.
abi Diamond'ı ben bulursam ne anlamı kalacak? Kendiniz bulun. Biraz
Abi manyak mısın ya?
Sugarcane var mı?
Yarak var.
Sugarcane var mı?
Bak var elimde. <gasps> Mehmet kafa.
Abi kafamı alma.
<laughs> Almayacağım. Mehmet kafanda bir fantazim var. Ben bile çözemedim. Abi ben öleceğim. Açlığım da olsun diye. Beni öldürebilecek var mı?
Şimdi yemek vereyim ben sana yemek.
Abi yemek bol bende de. Şimdi gereksiz. Aa kafamı takmışsın.
Mehmet sen
Mehmet'in kafasını takmışsın. <laughs> Ve yine kulağın var.
Abi mushroom koyulmuyor lanet olsun.
Ay.
Beni öldürür müsün? Öldür.
Aha.
PvP açık değil. Nasıl öldüreyim?
Abi bize diamond bul hadi ya lütfen. Hadi. Oh bir şey bana vurdu. Aa bir şey bana vurdu. Bir şey bana vurdu. Bir şey bana vurdu. Bir şey bana vurdu. Oğlum ölebileceğim yer yok. Ben de gider yaratıkları öldürürüm. Aa yaratık da yok. Ben de boğulurum o zaman. Boğulmak kesin. Wow. La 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 la. Astronotum ben. Boing. Boing.
Abi sugarcane lazım bana ya.
Boing. Diamond. Diamond'a karşılık sugarcane verebilirim sınırsız.
Kaç tane?
64 tane.
Versen abi. Bir tane diamond veririm sana.
Bir tane mi?
Evet.
Dilenci sadaka.
Abiciğim şimdi yani bir tane chest plate 6 taneden yapılıyor sanırım. Yani 7. olmadan yapamıyorsun.
Abi şu kafalarımı nereye koydum?
Chest plate pardon chest plate 8 taneden yapılıyor. Ama sende 7 tane varsa yapamıyorsun yani. Bir tane diamond'ı lütfen küçümsemeyelim.
Bende 10 tane diamond var akıllı ol.
Şeyin var mı? Onam benim kafam.
<laughs> Ana benim kafamda. <laughs>
Abi
Kabulün var mı Emir?
Kaç tane lazım?
dönen
30
32.
muhabbetler çok iyi ya.
20 tane var yanımda.
Dönen muhabbetler çok iyi ya. Aa benim kafam. O senin kafan mı?
Ve home
Şu an.
Şimdi aramızda senin kafan benim kafam mı var arkadaşım? Yani.
Bu güzeldi bak.
<laughs> Herkesin kafası herkesindir.
Bu güzeldi.
Çıkardı yine. Abi ya sen Diamond bul, biz de Sugarcane tarlası yapalım, anlaştık mı?
Ya abi sugar cane ver bana. Ver lan.
Tarla yapacağız abi, yok ki.
Emir git benden al.
Ya, nerede abi? Şeysin kilitli.
Odamda.
Şeysin kilitli.
Abi chest'te değil, orada yetişenler var, görmüyor musun?
Abi 3 tane niye mi yeter?
Abi işte biz de sana onu diyoruz.
Al yetiştir.
Sen Diamond bul, biz de kocaman bir tarlasını yapalım ya.
Çocuk esirgeme kurumu muyum lan ben? Ne bu? Al yetiştir diyor oradan. Sugar cane'leri.
Al dedi git dedi, çocuklarını da al dedi git dedi bana.
O espri çekilmezdi şimdi ama neyse.
Abi artık büyümüyor mu bu mushroomlar?
Disconnect. İstersen disconnect atabilirim yani. Gene. Ama uğraşmayacağım. Büyüyorlar da ben hacılıyorum her seferinde.
Abi Umut selam yazdı. Şey diyorum, az spor celde.
Oğlum sizin bu arkadaşlarınız ne zaman gelecek bu server'a?
Yarın.
Gelmezler.
Yarın. Niye şu an uyuyorlar mı?
Evet. Hepsi noob çünkü.
Abi.
Ya ben şunları alayım, sende vardır zaten. Hadi.
Abi ne yapıyorsun ya? Yok ki bende.
Vardır sende ya.
Vallahi yok. Bak video çekiyorum.
Of.
Abi tarlasını yapalım biz Mehmet'le aşağı diyorum.
Abi aşağıya niye yapıyorsun ya? 600 yukarı. Dik yan yana.
Manyak mısın abi? Şu yeni odaya yapacağım.
Hayır, bu da üst katı tarla için yapayım mı ben?
Ay yukarıda bir yer yapın abi. Şimdi niye alt aşağı yapıyorsun?
Abi gelin al tabi ya.
Bu kadar da korku olmaz abi.
Ya ben yaparım tamam. Kocaman bir tarla. Otomatik yapacağım hem de. Piston yapın bana.
Ha, biliyorum.
Ya şimdi niye benim buramı kirletiyorsun burayı ya?
Kirletmiyorum abi. Çok güzel olacak. Otomatik yapacağım şey. Odaya girdiğin gibi şey sugarcane
Otomatiğe gerek yok. Otomatiğe gerek yok. Sal bana, ben buraya güzel bir şeyler yapacağım. Sal bana.
Yok abi bırak sen bir, ben otomatik güzel.
Sal bana, sal sal bana sal bana sal.
Abi çık.
Abi bana sal, çık şuradan.
Çık. Çık.
Oğlum evi ben yaptım bak, sen şimdi uyumsuz bir şey yaparsın, çık şuradan.
Abi uyumlu yapacağım tamam, sen bir çık.
Abi çıkar mısın lütfen bak, çıkar mısın?
Bir rahat ol sen ya.
Bakayım şimdi burada burası var.
Bana bir sürü sticky piston lazım, haberiniz olsun.
İşte ben de o yüzden diyorum ya, çıkar mısın şuradan? Abi sıçtın içine şuradan.
Abi böyle burası böyleyse tamam, otomatik olmuyor. Al sen yap. Ben otomatik güzel bir şey yapardım da şimdi. Aa kafa bırakmamış Herobrine burada.
Abi ödüm koptu.
Ne oldu?
Oyun şeye girdim bizim eve. Arkamı bir döndüm kafa.
Abi benim sugar cane'leri topluyorsunuz topluyorsunuz bana kalmıyor. Ver şunu.
Abi bırak bırak.
Evet.
Onlar yetişiyor. Stokta bir tane fazladan var sadece. Bırak yani, kafanı kırarım senin.
Ne haber la? Alo. Şşş, bak.
Ha,
Alo.
Bağ mı dedin kardeş?
dur acı dur dur bir şey yapacağım da nasıl yapılacağım?
Yok yok kafana dedim.
Mehmet. Bana bak.
Yok kafana. Yok kafana dedim.
Mehmet. Kurtar beni. Burada sıkıştım Mehmet.
Bok. Bok.
Mehmet kurtar beni.
Bok.
Mehmet.
Bok.
Mehmet kurtar beni.
Bok bok.
Abi. Abi. Bokunu yiyeyim abi.
Efendim koçum.
Abi kurtar beni.
İyi ne pis insansın ya.
Abi. Abi. Oha, kendimi bir an Jahrein gibi hissettim biliyor musun? Jahrein de böyle yapıyor ya. Abi.
Hep reklam zaten hep. O channel'lar hep bizim yüzümüzden büyüdü zaten.
Aynen ya. Of. Full Bros Channel falan hep bizim sayemizde büyüyor ya.
Hele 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 videoyu.
Yani o her gün diyorlar abi bizim reklamımızı yap diyorlar.
Şu an biraz saçmalığınız farkında mısınız?
<laughs> Evet. Sonra uyandım falan. Abi <laughs> cidden çok korkutucu ha.
Rüyada gibisiniz ya.
<laughs> Uçan kafalar bir anda arkana döndü.
Emir Seed var mı?
Kaç tane var abi?
10 tane falan.
Bizim Gamze açık mı Gamze?
Fazladan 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 54 tane vereyim mi fazladan?
Hayır değil.
Yok lan yok, 10 tane var.
Kapı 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 kapı.
Yeter.
What the fuck is that?
Ne oluyor lan burada?
What the fuck? Fuck. Fuck you bitch. Sövmeyeceğim abi. Niye sövüyorum ben?
Sus ki.
Sus kız. Fışkı. Arkadaşlar size çok gizli bir sır vereyim mi? Mehmet aslında kız.
Aynen. Abi yanıma ho almayı unuttum ya.
Abi. Ho vardı bende. Şeye vermiştim. Emir'e.
Abi niye attı?
Yok oğlum bana kimse o vermedi lan.
Ne?
Yalancı.
Sana şey Iron Ho vermiştim ben.
Yok ben tahta kullanıyorum.
Yo vermemiştim lan. Ama verecektim. Sen sonra yok yok sağ ol demiştin.
Bana ho veren var mı?
Ah tahtadan var.
Hayır sağ ol. Hayır hayır. Oha.
Aa zıplıyor lan o.
Atın bana.
<laughs> Zıplayan o.
Abi zıplıyor abi.
Abi çekil çekil.
Atın bana.
Abi zıp.
Oha.
Harbi diyorum.
Abi.
Zıplıyordu.
Durun abi şunu atsam bu zıplar mı?
Nasıl zıplıyor.
Abi abi zıplıyor. Zıpla.
Abi.
Bir ben atayım bakayım. Bir ben çık çık ben atayım. Çık.
Woohoo, zıplıyor.
Çık.
<laughs> Zıplıyor.
<laughs> Bug ya. Neyse.
Bug değildir abi bence o. Merdiven ya burası. Merdivenden zıplaya zıplaya iniyor ya bu itemlar böyle.
Benim ben.
Neyse.
Aha bura ne lan?
Allah yürü yürü. Aa, lapis lazuli. Demir falan.
Bura nerela sanmış.
Oo.
Diamond değil mi lan yine?
Yok Emerald lan.
Aa. Emerald. Allah ordu. Höst. Veya.
Neyse sen takıl biraz burada.
Tamam ben birazcık kasayım şunları. Allah! Emerald burada, sen kazmamışsın. Bana bıraktın, sağ ol. Emerald! Abi. Abi keşke bizim çok izleyicimiz olsa da. Bize server açın falan dese böyle. Bizi çok sevdiklerinden.
Allah uğraşır açar sorun değil.
Ben uğraşmam abi. Ya uğraşırım da serverla değil üyelerle uğraşırım ben. Böyle şey game mode'da giderim. Diamond falan veririm. Birer tane. Veya kafa veririm.
Birer tane.
Kafa.
Çokmuş ya.
Kafa ver abi.
Sonra herkes kendi kafasını alabilsin falan parayla. Çok güzel olmaz mıydı? Ya. Abi.
Abi saat 4 oldu.
Abi. Abi. Saat 4 mü oldu?
Hmm.
İşte sabaha kadar çekmiş olacağız seriyi. Anlayacağım. Abi ne yapıyorsun ya?
Sakız.
Videodayım, farkındasın değil mi?
Bye.
Hatta bu bölümü burada bitirsem mi? Evet bitireyim. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay diyoruz.
Bay bay.
Bu sefer sen de de.
Emir'den.
Ben mi? Bay bay arkadaşlar.
<gasps> Dedi lan.
Oha.
Kafalar. Aa dur ya. Üf, söyleyemedim. Kafaların gücü adına bay bay.